E, takiptir, abonedir falan.
Hadi yetmiş beş takipçi olun beyler.
Yani sallarsınız abi. Mutlu olurum. Teşekkür ederim. Omzum ağrıyor ya. Ben çok şikayetçiyim var ya. Tam şey gibiyim. Mızmız dedeler olur ya böyle. Amına koyayım falan yapar.
<laughs>
<laughs> Ka- Onun gibiyim şu anda.
Av
Kanka B yok, mid var.
Burada.
Mid'den bayağı ses şey yaptım.
Burada bayağı ses var.
Mid A tarafı.
Geliyorum abi.
Ölürken öldüm, bu ne?
Spike A'da düştü.
Ne güzel.
Zıbay şu zıbay. Oğlum beş yüz yedi olduk ya.
Olsun olsun oğlum, daha ne olsun. Hoş geldiniz.
Kafamda adam var ha.
Kanka beş izlenmek bence gayet iyi.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Zaten normalde
Bence de oğlum bir az önce yediydik lan.
Sis atıyorum.
ha öyle de. Abi zaten az önce az önce demişim. Yayının geneli zaten bir iki izleniyor.
He.
Dönüyorlar bence.
Şu an beş benim için çok iyi bir şey.
Yani.
Neyse oyunu kazanalım da.
Dönmüşler dönmüşler.
Yayını şey yaparız.
Dönmüşler.
Ne onun sese bak.
Hala burada var ha.
Spike yerleştirildi.
Vurdum ne ona?
Bak.
Arka mı var?
Dolduruyorum.
Abi midinizden mi gelecek? Love. otuz.
Helal, o da oradan yakın.
Bir düşman kaldı.
Koruyun abi. İşte bu.
Hı. Uy god damn.
Uy. God damn.
Damn.
Silah var.
Damn. Bong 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 bong.
Silah var.
Şerif
Dolduruyorum.
Lan
Var kardeş.
atabilir misin abi?
Var.
Bundan da çıkarılacak bir ders var.
Bir silaha hayır demem.
Abi sizin gibi ya, gel bakayım buraya.
Teşekkürler abi.
kim geldi lan?
Altta batmaya korkuyorum.
Ben altta batıyorum. Ben mutluyum.
Ben daha atmayacağım büyük ihtimal. Çok attım. Daha atmam.
<laughs> Dağıtmam. Kafi.
Daha atmam, korkuyorum.
Neon bir de baksana.
Ya ne?
Ben bakayım ben bakayım.
Bitmiyor bak.
Ama ölme Taha. Senin tuzakları işe yarıyor çünkü.
Av vakti.
Seni bloklamayacağım. Sen bak abi.
Oo, şerefli var.
Sis atıyorum.
İki body.
Sky
Kacan versene bana.
Midi kapattım.
Yardım gelin. A, A yardım.
Geliyoruz.
Sky Cam basacağım.
Mid tarafına da bakarsanız
Sky.
İyileştir ekibim.
daha iyi olur. Hmm.
Hala seni kapattın yere.
Ne?
Ama iyi kapatmışsın.
Orada mı kaldın lan?
Ha orada kaldım.
Ah lan.
Ama iyi kapatmışsın kanka.
Adam bak bıçakla kırıyor.
Beyne de orada.
Gel dayı gel.
Geldim geldim.
Bir düşman kaldı.
Ya sola pusmuş ya.
Bak vurmuşum adamı.
Spike A'da düştü.
Ama adama nasıl vurdun lan?
Evet.
Hayda.
Haydi bakayım.
Abi bir şerif de atar mısın ya?
Tamam.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
E, elime Marshall geldi.
Bir silaha hayır demem.
E, bedava Marshall abi.
Bana da bir van
Aa yerde gardiyan var. <laughs>
Al al. Ama tam şey çek. Tam kalkan çek de bari.
Vandal.
Tam ha aynen.
E,
Marshall oynayak ya.
Tam
Gizlice bakmak yok.
Neon var yakında.
sen girme ihtimali galiba.
Üstü kalsın.
Helal.
Dönüyoruz abi.
Sis atıyorum.
Şu an dönmedi ama yakın var yani.
Arkalarını kapatacağım. Arkalarını kapattım.
Nereye?
Adamlar kendi arkalarını kapatmış.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ben onların arkalarını kapattım.
Şahin uçtu.
A deniyorlar. B yok.
Sis atıyorum.
Biri havadan gelirse sağ solda
İso kanka çok pikleme, can atayım sana.
can lazım.
Gizlice bakmak yok.
Can isteyen gelsin.
Neon kanka dur. Can atayım sana.
Alın size.
Ne abi?
Can isteyen gelsin.
Ha,
Hadi hadi hadi.
dönüyorlar ya.
aynen öyle. Şura var.
Burası. Burası.
Öldü.
Çıktı.
Kuruyor. Kuruyor kuruyor.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Gizlice bakmak yok.
Midinizde var mı?
Ya
Bir düşman kaldı.
Tamam.
helal be.
Öldü mü?
Kaos var burada.
Spike'ı imha et.
Yarıya kadar çözdüm.
Uy yerde kal. Kaos alsana.
Ha, çözmüyor musun? Okey abi.
Dolduruyorum.
Adam kaos alsana yerden.
Ben varken başkaları halt etmiş.
Adam al.
Ha.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
Hoppa.
Yeni alır mısın?
Çok basit. Hızlı hızlı.
Aç bak kapat şunu yok.
Kol değişelim.
Ne diyorlar?
Arkandayım.
Ha?
Lol.
Biriniz daha gelsin.
Ha kovalıyor.
Ben de ping var anlamıyorum ki. Bende fena ping var ha.
Ha, ben A'ya gidiyorum.
Aga ben
Gel al.
Bir silaha hayır demem. Teşekkürler.
eyvallah.
Çekilin yolumdan.
B mi?
Vallahi A'dan ses yok çok.
Değil mi?
Aa mid var.
Av.
Bura bura gel.
Tuttu. Burası.
Bura çok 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 var.
B'de düşman var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kör oldu.
Bir tane daha atabileceğim mi?
Şahin uçtu.
Ben kendimi şey yap.
Aa kör olmadı lan. Kanka dikkat et de.
Ölmek istemiyorum. Sağ, sağımızda.
Bak Spike burada, Spike burada. Bende.
Spike B'de düştü.
Ana.
Bir düşman kaldı.
Ana.
A midde.
Sis atıyorum.
Ultim hazır.
Oğlum sen beni mi kandıracaksın lan?
Neredeymiş lan?
Korkacak bir şey yok.
<laughs>
Ananı çok korkuyor.
İyi hissediyorum.
Bir şey diyeyim mi hani?
Av vakti.
O kadar çok söylerim ki kronomi gelsin, kronomi gelsin. Bir şey diyeyim mi? B yok kanka.
Bura bura.
Hepsi A.
A gitmedik, A geliyor ha.
Ah, kızdım ama.
Spike A'da düştü.
Abi seksen lira yine yedim. Giriyorlar sadece, girdiler.
Ya nasıl seksen oğlum?
Kanka sen ölmedin mi? Ha tamam.
Oğlum nasıl seksen vurdum ya? Galiba hayır ya.
Hayda.
Bende var ama.
Ne bileyim daha yeni attın linki. Altta basmaya da korkuyorum.
Yok doğru doğru. Daha yeni attım oğlum.
İzci yok edildi.
B var. B var. B var. B var.
Lan bir tutturamadık ya şeyleri.
Şahin uçtu.
Kurulumu.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ölmeyin ha.
Evde.
Emrin olur.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İkisini aldım da öldüm. Helal.
Biri daha gitti. Kaçış yok.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yürü. Dolduruyor.
Ay anana elini.
Hareketleri kısıtlandı.
Sis atıyor.
Bir tane sarı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yüz sekiz yedi şey.
Ah lan.
Jet ultim var.
Nice.
Duvarın üstüne nereden çıktı?
Evet, evet, evet. Ben çok kötü oynadım ya.
Ultim hazır.
Ben normalde alırım bunu.
Ben kaçar.
Ben çıkamıyorum kendi duvarıma. Adamın bak duvara çıkıyor ya.
Şu Vandal skin'in var mı kanka?
Bir silaha hayır demem.
Clove B'ye gitsene. A gitsene kanka.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
<laughs>
Adamlar burada tekrardan B oynayacak. B iyi oynayacak.
Av vakti.
A kanka galiba. B'de hiç ses yok.
Bro.
Tamam mı? B mi A mı?
Kanka şu anlık A.
Aa.
Hızlı hızlı.
A'da düşman A atıyorum.
Sis atıyorum.
Burası. İş tamam.
Ya bak.
Adam nerede? Ulti atacak.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Nerede o?
Diğeri nerede bilmiyorum.
Bilmiyorum. Infosu yok.
Spike düştü mü abi?
Dolduruyorum.
Yok.
Ha.
Arkaya dik.
Dönüyor.
Şahin uçtu.
Wow kanka o pentimi alsana yerdeki. Yerdeki pentimi alsana. Kulav arkanda arkanda. Orada.
Nerede lan? Ha.
Ne oldu lan? Çıktığı yere bak. Namussuz.
Spike A'da.
Of Clove çok kötü bir an yakaladım da.
Her savaş bir derstir.
Oy iyi ölmedik var ya.
Adamın çıktığı yere bak.
Teçhizat lazım. Ben
B'ye
Alabilir misin?
kaçar.
gelecekler yüzü.
Drop var mı?
Opin var mı?
Clove dropla.
Bir silaha hayır demem.
En sevdiğim.
İyi. Sweetheart.
Ya ama şimdi B gelecek ya, ben buraya geldim ya.
Ne oğlum beni şey yapma.
Bu sayede adam giremeyecek kardeş.
Ben operatörle bak.
Kardeş.
Aşağı gidiyorum ben o zaman.
Alfa.
Ha sen yukarıya bak, ben aşağı bakayım.
Aa şey var. Jet var.
Beni gördü mü acaba ya?
Bilmiyorum. Jet de var.
Sage Jet an biliyor artık.
Yakında.
Dur lan oraya yok ki.
Adam nerede?
Var var.
Mid var, mid var.
B'ye dönmüşler.
Mit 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 mit. Oo dört tane kılıç var. Midin her yerinden gelip.
Oha timing'e bak.
Şahin uçtu.
Adamlar yok.
Ben kör oldum amına koyayım ya. Mid var kanka, dikkat et.
Ulti atacaktım ya.
Gizlice bakmak yok.
<laughs> Rene chat'e yazdı.
Spike yerleştirildi.
İndi.
Oy.
Ultim hazır. Ara ve bul.
On bu Phantom oynatıyor ha.
Allah oynatıyor kanka.
Birini buldum. Şahin uçtu.
Claw pikli istiyorsan ultim var.
Sis atıyorum.
Garanti alalım.
Solda var.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş kanka.
Ne?
Alsın, yapacak bir şey yok.
Ya bu Claw niye piklemiyor? Ultisi var ya.
Al.
O yüzden.
Çok güzelmiş lan.
Av vakti.
Sis at.
Sen de iki bin yirmi dördü al, beraber şey yapalım.
Tamam. Tepemde
Tuttu.
İki tane B var. İki kere üç.
Mide dikkat mide.
B B. B oynayacaklar galiba.
Gizlice bakmak yok.
Full B mi abi?
Şahin uçtu.
Yok, mid var, mid duruyorlar.
yüz kırk iki neon. sekiz yanı var.
Burası burası.
Spike B'de düştü.
Gittim mi sandınız?
Niye ulti açtı ki?
Olur kanka.
Benden
Ananı satayım.
Adam tanklıyor.
kurtuluş yok.
<laughs>
Spike B'de düştü.
Neon gördün adamı.
Hızlı hızlı. Tut.
sekiz mermi kanka.
Sis atıyorum.
Av başladı.
Ya bunu yapma ya.
Dönüyorlar.
Dikkat.
Vallahi billahi dönüyor. Hepsi döndü.
Fake de verebilirler. Ben buraya da
Son otuz saniye.
dönüyorlar.
Clove love. Çok saçma öldüm ya. Ya şu neon kayarken mermileri düz gidiyor ya.
Yok kanka, ses var mı söyle.
Aha.
O şey yüzünden öldüm.
Sıkıntı yok kanka.
Spike yerleştirildi.
Bir tane Heaven altı olabilir kanka galiba. Bilmiyorum da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Ama ne yapıyorsun?
Kanka sakin.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Adamsın lan sen.
Raşla raşla.
Yerde.
Helal kanka.
Şimdi eğlenme
Dur dur dur.
Öldürdün, öldürdün, öldürdün.
sırası bende.
Üstüne koş. Helal kanka.
<laughs>
Hadi devam edelim.
Galiba mutlu oldu.
Abi şu neon ultisi çok sıkıntı ya.
Tek tabanca.
Adamlar üç kere üç tane adam öldürdüm. Üçü de bana bir tane vuramadı.
Beterini de gördüm.
Vallahi. Adam haklı.
Ee, ne taraftan?
Çok bozuk bir çar ya.
Para kalmadı abi.
Aga bir daha Phantom atsana sana zahmet.
Bir yardımcı olun hadi.
Silah lazım.
Sağ ol canım.
Al.
Eyvallah. Ben de kill alacağım. Benim de beyaz olacak.
Neon alsana lan.
İnşallah.
Hadi hadi hadi.
Adamlar benim bir olduğum sayede gelseler var ya. Ben şam...
Adım attırmayalım.
Ya acı.
Aa,
Av.
Bura gel lan. Bura.
evet B yok kanka. B yok.
Ah, kızdım ama.
Gelme.
Ananı.
Tuttum Neon'u.
İşte valla nane yedik.
Adam ultideyken tut dedim.
Hep birlikte durun abi. Hepimize vuramaz. Üçümüz de öldürürüz onu.
Klasikte mi öldün lan?
Nasıl ya? Üf.
Aa.
Dönüyorlar mı?
Yok.
Dönmediler dönmediler.
Hepsini duyacağız.
Bunlar dönmezler zaten.
A'da düşman görüldü.
Ya bak. Benim de ultim var kanka.
Ah, nokta.
Tamam kanki sağ. Adamı görsem atacağım.
Sis atıyorum.
Jet'e vurdum birazcık.
Dolduruyorum.
Ya arka gelmiş, öldüreceğim bu çocuğu.
Saymayı ki.
Spike yerleştirildi.
Adam arkalıyor gidiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Acayip tilt oldum ya.
Yapacak bir şey yok ustam.
Sizde bu.
Leş gibi uyuz oldum.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan sik.
Adam nerede?
Arkada.
Hedef yerde.
Helal.
Gençleştim resmen.
Tamam silah düşürse okey ya yine.
Onu boş
Bir düşman kaldı.
Helal.
ver kanka, ona helal.
Bu harika oldu.
Adama bak lan.
Evet helal.
Oğlum niye duruyorsun ama?
Nereye bakıyor adam?
Sıkıntı yok.
Harbi nereye bakıyorsun?
Ente ente.
Kulava ölsün direkt.
Atar mısın abi?
Deadlock takımı sikti beyler.
Hayır.
İşte, abi şerif atar mısın?
Abinin
Eko eko. Bir şey almayın.
Boş ver abi, ben vururum.
yeter ki vur.
Hızlı hızlı.
Clove senin mikrofon mu yok? Niye konuşmuyorsun?
Harbi yokmuş lan bana.
Duvar attı adam, nereye gittiğimizi biliyor lan.
Sesleri salıyor. A'da düşman var. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Ben kaçar. A'da düşman var.
Oo, Guranami Şerif.
Dolduruyorum.
Sky can lazım.
Spike yerinde. İyileştir ekibim. Şahin uçtu.
Aa!
Kör oldu.
Arka var. Arka var.
Bir düşman kaldı.
Arka var. Son arka göstermeyin beyler. Heaven'da.
Bariyer yerleştirildi.
Yani Heaven dediğim o şu üstte. Tala hiç gösterme. Zaman oyna. Atlar aşağı galiba.
Yok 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 yok.
Hepsini duyacağız.
Bu burada da çok.
Geldi. Helal.
İşleri bitti.
Helal lan. Helal lan Yusuf'i.
Guranami.
Helal lan sana. Abi bir tane daha şerif.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Eyvallah abi.
Savaşa hazırım.
Abi şerif atabilir misin?
Bir silaha hayır demem.
Bana da bir Phantom atar mısın abi? Phantom.
Teşekkürler.
Ne?
Phantom atar mısın abi bana da?
Teşekkürler abi.
Phantom Phantom.
Bir silaha hayır demem.
Ay pardon abi, sen attın.
O mandalım nerede?
Sattın ya abi. Sattın.
Ha derim ne oluyor?
Ben kaçar.
Ay duvarın bir tarafına ya.
Sen varsın.
Sesleri salıyorum.
Dolduruyorum.
Ben kaçar. A'da düşman var.
Aga aniden niye kırdınız?
Can lazım.
Can isteyen gelsin.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Can isteyen gelsin.
Abi adam el satıyor, adam tek yemiyor ya.
Daha azıcık daha şey baksana.
İzliyor
Yakında Reyna var. Reyna ile Clove var.
Arka arka arka. Arka var ya.
İyileştir ekibim.
Tamam sakin ol ya.
Spike taşıyıcı düştü.
Beyler ne oluyor amına koyayım?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin uçtu.
Lan nasıl duvar arkası ese?
Şunu alamadık. Ay sikeyim.
Abi mal mal vuruyorlar ya.
Lan gel bakalım ya. Aa buldum.
Aa adam ölüyor.
<laughs> Adamlara bak dörtte pik atıyor.
Kanka sprey yapayım de o, o bir olmadı yani.
Lütfen ölmeyin.
Ultim hazır.
Yeni arkadaş edinmek
Şerif atar mısın abi?
Bir
zor.
Ya ne şerefi ya.
silaha hayır demem.
Hayvan istersen.
Bir yardımcı olun hadi.
Abi sıkılmıyorsun değil mi? Şey skin falan istiyorum ama.
Hızlı hızlı.
Yok yok sıkılmıyor.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Ya ya. Ne sıkılması ya?
Asla. Hayatta.
Bir kere bile.
Beyler bu el almamız lazım yoksa yarrağı yedik.
Dolduruyorum.
<laughs> Valla.
<laughs> Vallahi zor diyorum.
sekiz sekiz.
Bak sakin oynayın.
Şüphelerinin üstüne çökün.
Birlikte oynayak abi. Birlikte ilerleyek.
Shift'le gidelim arkadaşlar.
Abi süremiz daha var. Yani yavaş gitsek de olur.
Ben kaçar.
Ama hızlı girmeye bak.
Adama shift diyorum adam bana.
Adamın
Yakın var bak.
B'de düşman.
ellerini tutayım abi.
Kaçış yok.
Abi ee, elli elli beş yedi herhalde Neon.
Jet var yakın.
elli.
Vur onu vur.
Sesleri yanlış.
Vurdum. Abi sarıda adam var. Herhalde.
Sarıya bakıyorum.
Spike'ı yerleştir.
Sarı yok kanka.
Dolduruyorum.
Sarı yok.
Orada.
Kulap önünde var.
Bariyer yerleştirildi.
Alın size.
Beyler koruyun.
Çekilin yoldan.
Koruyun.
Hızlı hızlı.
Spike yerinde.
Ananın amı kanka, o nasıl vuruş öyle ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ya keşke onu almasaydım. Abi üstünüze var, üstünüze.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Sensöre takıldı.
Lan ben niye stun yedim?
Ultim var.
Helal.
Hoşça kal.
Az daha gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Ya, bir tane daha ah lan.
Hayır ya timing'e bak ya.
Tamam abi ente ente sıkıntı yok.
Ya, ya aynen yapacak bir şey yok.
Ben hiç vurdum ama yani bilmiyorum.
Ben Re ben Reyna'ya çok kötü şey yaptım ya.
Klavı, ben klavı vurdum da ultisini açtı ya.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
Ben kaçar.
Beni önce bir dürtün.
Leş gibi uyuz oldum aga.
Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Odun çekek mi?
Abi bu şimdi B'ye çift girelim abi. Gel abi B'ye çift girelim. Şimdi. Full çift abi, full çift. Ta şuraya gelene kadar abi.
Şurada.
Çift.
Şuraya kadar gelene kadar.
Odun çekeyim mi?
Adamlar zaten
Odun çektim.
Odin oynayabiliyorsan çek, ben oynayamıyorum.
Çekil.
Çift basın çift. Tamam smoke atma.
Çekilin yolumdan.
Yeter atma.
Çekiliyor ben.
Helal.
Ay bak açıldı gördün mü?
Ben kaçar.
Çekilin yolumdan.
Entry'lerini çıkardık ultili entry.
Sesleri salıyorum.
Ara ve
Geri bas.
Odaklanıyor.
İki entry.
Adamsın oğlum.
Kur.
Hareketleri kısıtlandı.
Av birini buldum.
Hadi hadi hadi.
Spike kuruldu.
Tamam diğerini de aldım.
Dikkatimi dağıtmayın.
Abi bela sanmam.
yüz kırk altı ne?
Tamam tamam arkada.
Lan adam nerede?
Göstermeyin göster. Helal lan sana.
Üf abi bela attım.
Adam ben attım.
Bela attım. Abi
Daha da buraya gel.
Kanka sen sen adamsın kanka.
yanlışlıkla attım, yemin ederim bela attım.
Taktiğimiz belli.
<laughs> Sen adamsın abi.
Teşekkürler abi. Cansınız abi.
Önce biz onları hızlı hızlı.
Eline bileğine sağlık kanka.
Silah
Teşekkürler abi.
Sen var ya adamsın.
verebilecek.
Oğlum çocuğun yaşı bir de küçük. En azından küçük geliyor.
Vallahi.
He, vallahi helal olsun.
Adam takımı taşıyor ya.
Neon kanka yaşın kaç?
Ultim hazır.
İşemeye gitti galiba.
Aslanım benim.
Aslanım benim.
İzci yok edildi.
Gördüğünüz Reyna'yı.
Görmedim.
Öldü.
Adam nerede abi? Ulti atacağım, adam yok.
Uçtu. Kör oldu.
Kör oldu. Kanka yüz yirmi ne ya?
Nerede?
Heaven kanka.
Sandık.
Şurada var. Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Bir Heaven en son. Heaven Heaven.
Orada.
Ulti basabilirsin kanka istersen. Bak tamam Allah.
Ah, Tamam. Şimdi yaşadıklarından ders çıkar.
Tamam çok iyi.
Zing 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 zing.
Ben hazırım.
Evet, rakip de Odin alacak.
Ama bak adamın yaşı on bir, bizden daha fazla vurmuş, helal olsun.
Abi normal gold, gold kim de?
Ha, rankın yüksek, okey.
Daha altıya gidiyorum abi. Daha küçüğüm.
Sen var ya aslansın ha.
Derken.
Geleceğe böyle çocuklar lazım işte.
Bu adam grow up yaşayacak.
Gidelim.
Yayına da gel ha.
Dolduruyorum.
Bir takip et bakayım.
Yayın mı açıyorsun?
E, ben yayındayım kanka. Kick'te.
Kaç
Odin var bak Sage.
yayında,
Salıyorum.
Şu an yayındayım aynen.
Twitch'ten abi nerede?
A atıyorum. Orada.
Ah, kızdım ama.
Kızma ya.
Dikkat.
Bariyer yerleştirildi.
Ben de kızayım mı abi?
Hadi bakalım.
Spike'ı ekibi.
Sen kızabilirsin.
Tamam piklemeyin, arkada var.
Yeter.
Ay eşeğe bak.
Kayamadım ya.
Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Gitti. Nerede abi?
dokuz canım var, göstermiyorum.
Adam yok, adam yok.
Ha Talha bence gitme ya.
Spike üstüne gelirse sensör çalışacak. Kaçtım ben o yüzden.
Tamam ben de kaçıyorum ya.
Abi bir daha söyler misin? Sen nerede açmışsın yayın?
Kanka Kick'te açıyorum ben.
Kick.
Link atayım mı istersen?
Twitch mi?
Kick. Pardon bu YouTube'tu kanka.
Ben bilmiyorum ya.
Savaş sadece bir araç.
Onu da et.
Ona yön veren biziz.
Bak şey Deadlock'un attı. Oraya sen kopyala yapıştır şeyde e, Google'da. Direkt benim yayına geliyorsun.
Abi ben size istek attım onu. Ben şu an onun kopyalayamıyorum abi.
Ha, okey abi. Tamam.
Buradan kopyalayamıyorum. Sen de kabul et istiyorsan abi isteğimi.
Edeyim edeyim.
Evet.
Hadi bitirelim. Dış kim?
Hızlı hızlı.
Yakın var galiba.
A'da düşman var.
Ses yaptı bir yere ama nereye attı?
Geldi.
Ayda çıktı.
Ben girdim abi.
Abi şu andaki hiçbir şey yok. Bir şey diyeyim mi? Kuruyorum.
Hiçbir şey yok hem de hiçbir şey.
Arkaya dikkat ama arka olabilir bak.
Kesin vardır arka.
Abi.
A'da düşman görüldü.
Heaven gelecek abi.
Yakala.
Kör oldu.
Hedef düştü.
Ben uzun süre entry oynamadım.
Gittim mi sandınız?
Adam yakın gelmiş.
Burada kalayım.
Temizlendi.
Sol sol sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Her yerdeler.
Bir düşman kaldı.
Devirdim.
Eyvah.
Birim var abi.
Tek tabanca.
İşte bu.
İşte bu, öldüm de olsun.
Sky abi.
Eh efendim.
Şey soracağım şey ee, ne diyecektim? Discord'un var mı abi?
Son sayı.
Neyim?
Varlarını yoklarını kullanacaklar.
Discord, Discord.
Hazır mısın?
Var kanka.
Ver ver.
Sen söyler misin abi?
Kanka Discord'u bak, e, oyun sonu e, gruba davet edeyim seni. Oradan ben bütün her şeyi atayım sana, olur mu?
Ben kaçar.
Tamam.
Valla bana da Discord'dan link atsana Discord'dan.
Atarım kanka.
Tamam. Basarız zaten.
Şah damarlarına dalalım.
Jahdamar.
Damar.
Av başladı.
Ara ve bul.
O burada burada
Ara ve
B'de düşman var. Hadi hadi hadi.
Senin o var ya.
Sesleri salıyorum.
Hemşire geçmişsin var ya.
Tamam.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hepsi midde.
Gençleştim resmen.
Neresi?
Can isteyen gelsin.
İşaretledim yer.
Spike kuruldu.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba Allah korudu.
Aa, gördü beni.
Adam kaldırmasın abi.
İnşallah.
Ya bu yavaş attı ya.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok.
Çözüyor galiba.
Tek tabanca.
Ey be.
Son mermi.
Saldıranlar kazandı.
Let's go.
Tadı başka. Ektiğinizi biçtiniz.